Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın ilk gününü yüzde bir nokta on dört negatif tamamladı arkadaşlar. BIST yüz endeksi yüz on bir puan düştü. Geçen haftanın son iki günündeki düşüş trendi haftaya da yansıdı ve ilk gün önemli bir kayıp yaşadık. Evet, yetmiş üç nokta iki milyar BIST yüzün işlem hacmi söz konusu. Sevgili arkadaşlar, dokuz bin yedi yüz dokuz bin altı yüz puanlar destek, on bin elli ile on bin iki yüzlerde direnç seviyesinde olduğunu belirtelim. Evet, bugün endeksten paralel seyreden, paralelde, e, biraz olumlu seyreden bir hisseye gelelim. Özerden Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi kamu aydınlatma platformuna sermaye arttırım işlemleriyle ilişkin bir bildirimde bulundu. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihini şirket duyurdu arkadaşlar. Daha önce S P K tarafından bedelsiz onaylanmıştı. yirmi bir milyonluk sermaye yüzde iki yüz elli iç kaynaklardan verilerek yetmiş üç milyon beş yüz bine çıkarılacak ve bunun için takvim belli oldu. onuncu ayın biri iki bin yirmi dört son gün. Evet, bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi onuncu ayın biri iki bin yirmi dört. onuncu ayın ikisinde bölünme gerçekleşecek arkadaşlar. Paylar hak sahipleri belirlenecek pardon. onuncu ayın üçünde ise bölünme gerçekleşecek. Yani yarın gördüğünüz gibi son gün. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi onuncu ayın biri. Evet, baktığınız zaman Özerden Plastik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi günü sıfır nokta on üç diyelim, sıfır nokta on üç pozitif tamamladı. E, açıldığında biraz yüksek fazlaydı arkadaşlar. E, otuz bir buçuğa kadar çıkmıştı ama otuz nokta yetmiş dörtten tamamladı gün sonunda. Şimdi burada artık onuncu ayın biri, yani yarın bedelsiz başlayacak, yani hak kullanım başlangıç tarihi olacak ve onuncu ayın ikisinde ise arkadaşlar hak sahipleri belirlenecek. onuncu ayın üçünde bölünme gerçekleşecek. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.